Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Videoların altına en çok gelen sorulardan bir tanesi de insülin direncini doğal olarak kırmamız mümkün mü? Evet, insülin direncini kıracak harika 11 bitkiyi hemen hızlıca saymak istiyorum. Ama insülin direnci nedir? Bize nasıl bir zararları vardır? Onu da hemen kısaca özellikle üzerinden geçmek istiyorum. İnsülin direnci yüksek olduğu zaman hücre glikozu kullanamıyor. Ve insülin direnci yüksek olduğu zaman bilimsel kayıtlardan özellikle not aldım. Şeker hastası adayı olabiliyoruz. Özellikle karın bölgemizde fazla kilolar oluşuyor ve vücudumuz yorgun ve halsiz oluyor. Özellikle insülin direnci yüksek olduğu zaman. Yine kan değerlerimizin normal optimal düzeylerin dışında seyrettiği, kalp ve damar hastalıklarına aday olabileceğimiz riski var. Karaciğerimizin yağlandığı ve vücudumuzun da sık sık iltihaplandığı durumlar yine araştırmalarda ortaya konmuş. Peki biz bu insülin direncinden nasıl çıkabiliriz? Hemen hızlıca ona geçelim. Bu konuda en güzel baharat ve bitki tarçın. 1-2 çay kaşığı tarçını özellikle sütün üzerine, yoğurtun üzerine ya da direkt suyla karıştırıp çay olarak içtiğimiz zaman araştırmalarda iyi bir seçenek olduğunu biz tarçını görüyoruz. İkinci düzeyde hemen baktığım zaman taze zencefil küçük küçük diliyoruz. 4-5 dakika kaynatıyoruz. Bu kaynamış zencefilli suyu içtiğimiz zaman yine pankreası hareketlendiriyor, destekliyor ve insülin direncini büyük oranda kırıyor. Bu anlamda yine biz çok yoğun siyah çay içiyoruz. En azından 2-3 bardak günlük olarak siyah çay yerine yeşil çay içtiğimiz zaman yeşil çayda yer alan epikallokateşin galat, özellikle kateşenler yine bizim özellikle insülin direncini kırmakta ciddi olarak bize yardımcı olmaktadır. En basiti yemekten sonra bir su bardağına 2 çay kaşığı elma sirkesi koyup içtiğimiz zaman yine bu basit yöntem de yine bizim özellikle insülin direncini kırmakta basit, etkili bir formül olduğunu da söyleyebilirim. Öğütülmüş keten tohumu. Bunu ben sık sık kullanıyorum. Haftada 3-4 defa bir tatlı kaşığı öğütülmüş keten tohumunu pilav, yoğurt, salata, çorbaya eklediğim zaman yine insülin direncini kırmada ciddi anlamda keten tohumu çok güzel seçeneklerden bir tanesi olduğunu özellikle söyleyebilirim. Meyve anlamında yaban mersini, bu anlamda yıldız, yıldız meyvesi diyebilirim. Bu anlamda insülin direncini kırmakta bir avuç yaban mersini yendiği zaman veya yoğurtla beraber yendiği zaman yine insülin direncini çok rahat kırıyor. 1-2 diş sarımsak Ya ezilmeli ya kesilmeli. Yendiği zaman yine alisin büyük oranda insülin direncini kırıyor. Bu anlamda yine haşlanmış brokoli veya buharda pişirilmiş brokoli sülfür içeriğiyle beraber insülin direncini harika düzeyde kırıyor ve özellikle glikozun hücreye geçmesine de yardımcı oluyor. Bunu da iletmiş olayım. Yapılan çalışmalardan bir tanesi de son derece ilginç. %70'in üzerinde kakao içeren çikolatalardaki flavonoidler özellikle insülin direncini kırmakta tatlı bir seçenek olduğunda özellikle söyleyebilirim. Bu anlamda ciddi baharatlardan bir tanesi de zerdeçal. 50 gram zerdeçalı 50 gram karabiberle karıştırın. Bir çay kaşığı düzenli olarak yumurtanızın, pilavınızın, özellikle peynirin üzerine koyduğunuz zaman yine insülin direncini kırıyor. Yapılan araştırmadan bir tanesi de yulaf ezmesi de lif yapısıyla beraber insülin direncini kıran harika tohumlardan ve ezmelerden bir tanesi. Özellikle bunu da söylemiş olayım. Bu videoyu da mutlaka bir şekilde arkadaşlarınızla paylaşın. İnsülin direncini kıran 11 harika bitkiyi sizlere sundum. Peki Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Gördüğünüz gibi Otadam'ın kanalı tamamen bilimsel veri tabanlarına göre hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Ziliniz açılmadığı zaman abone olsanız bile bu güzel videolar size hiçbir zaman ulaşamıyorlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.